Beş kere zıpla şimdi. Zıplayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Dur. Hop, aferin. Bunu da al bakalım. Evet, bunu da al. Yakaladım. Aferin sana. Bunu takalım. Kıyafetlerimize de takalım. Hop. Hadi çıkar bakalım onu. İki, üç. Hoppa. Evet. Atladım. E, duyu bütünleme çocuklar için e, şu şekilde bir öneme sahiptir. E, günlük yaşam aktivitelerinde birçok problemle karşılaşılıyor duyu bütünleme bozukluğu yaşayan çocuklar. E, daha çok e, saç kesme, tırnak kesme, banyo yapma, okula gittiğinde e, kalem tutma becerilerine kadar birçok aktivitede aslında problem yaşıyorlar ve e, duyu bütünleme tedavisiyle bunlar e, daha çok e, aşılmaya başlanıyor ve çocuk günlük yaşama aktif bir şekilde katılabiliyor. Bazı insanlar sarılmaktan hoşlanmaz. Aynı şekilde bazı çocuklar da sarılmaktan hoşlanmaz. E, bunun duysal e, açıdan baktığımızda aslında o çocuğun e, taktil sisteminde bir problem e, olduğunu gözlemleyebiliriz detaylı değerlendirmeler sonucunda. E, taktil dediğimiz dokunsal uyaranlara karşı e, aşırı bir hassasiyeti varsa o çocuk vücuduna herhangi bir e, şeyin temas etmesinden hoşlanmayacağı için doğal olarak da sarılmaktan da hoşlanmayacaktır. E, tedavisi daha çok e, doğru uyaranların e, beyinde e, işlemlenmesi ve buna uygun cevapların açığa çıkartılmasıdır. Aşırı hassasiyet ve arayış durumları gözlemlenebiliyor. Bunu e, uzmanlar tarafından değerlendirilip ona uygun bir tedavi e, uygulaması yapılıyor. Ya çocuğun e, günlük yaşamda birçok alanda, hani akademik hayatında da birçok e, farklı alanda zorlanma gözlemlenir ve o çocuğu e, günlük yaşama katamamış oluruz aslında, hani tam tedavi uygulanamadığında. Eğitim hayatına başladı. Bu çocuk doğru kas kuvvetini uygulayamazsa, kalemi ne kadar oranda bir kas kuvvetiyle sıkıp bırakacağını ya da hani, hani bazı çocukların yazıları çirkin diye adlandırır, adlandırıyor öğretmenler. Ama bu çocuktaki desen kopyalama, şekil zemin algısı aslında bunlardan kaynaklanan bir problemden kaynaklı da o çocuğun aslında hani toplum tarafından her zaman dışlanmaya müsait olacaklardır eğer doğru ve uygun tedavi uygulanmazsa. Ee, Şöyle farklı farklı sistemlere e, gerekli uyaranlar, yani bu sistemlere değinmek istersem vestibüler sistem, taktil sistem, proprioseptif sistem, yani vücut farkındalığı, bu sistemlere motor planlama, bilateral koordinasyon, bunlar üzerinden aslında çocuğun çevresinin farkında olması, her şeyden önce vücudunun farkında olması, kendini yönetmesine yönelik daha çok çalışmalar yapılıyor. İlk yapmaları gereken şey bir uzman tarafından değerlendirilmesini sağlamaktır.
Daha sonra
E, daha sonrasında e, uygun tedavinin uzman kişiler tarafından verilmesini sağlamaktır.
Yani her hayatın her alanında, her her canlıda, her bireyde e, duyu bütünleme eksikliği olabiliyor. Fakat bunu aileler fark etmiyor zannedersem.
Eee, çoğunlukla gözden kaçabiliyor. Mesela bir çocuk sürekli düşüyorsa hani sakar gözüyle ya da sürekli ayaklarını bir yere çarpıyorsa sakar gözüyle bakılabiliyor. Eee, ama aslında hani, e, duysal açıdan incelendiğinde bu çocukta birçok duysal problem gözlemlenebiliyor. Çocuk hani, e, yeterli denge koordinasyon sistemi ge-, yani yeteri derecede gelişmediği için bundan kaynaklanan bir problem, e, yaşıyor. Ama, e, toplumda, e, bu şekilde, e, ifade edilebiliyor. Yani sakar gözüyle bakılabiliyor. Bak bekle. Hop, al bakalım halkayı. Hop, takalım oraya. Hop, tak. Burada. Hoppa, takalım. Evet, kalktık ayağa. Şimdi sarı pompon koyabilirsin. Evet, turuncu, yeşil. Diğerlerini de koy. Bak, sarı,
Yok.
yeşil.